Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Brecht ve epik tiyatro konusunu ele alacağız. Başlangıçta şöyle anlatayım. Hepimiz bir tiyatroya gittiğimizde sahnede gördüğümüz hikayeye kapılıp kendimizi oraya kurgularız. Karakterlerin duygularına ortak olur çoğu zaman. Kendimizi onların yerine koyarız. Ama Brecht bu durumu tersine çeviriyor. Yani seyirciyi hikayeye kaptırmak yerine hikayeyi sorgulatmak istiyor. Aslında Brecht'in amacı bu. İşte bugün size Brecht'in tiyatrosunun amacı neydi ve epik tiyatro denen bu devrim niteliğindeki anlayışı detaylıca anlatacağım. Buyurun başlayalım. Brecht'in temel amacı seyirciyi sahneye körü körüne kendini kaptırması değil, eleştirel, eleştirel bir bakış açısıyla düşündürmekti asıl amaç. Onun tiyatrosu izleyiciyi duygusal bir selin içine atmaz. Kesinlikle. Tam tersine izleyicinin bir adım geri çekilip hmm, ne oluyor burada? Ondan sonra böyle olsa daha mı iyi olurdu? Yani sorgulamasını sağlamaktı. Amacı buydu Brecht. Peki epik tiyatro ne? Brecht bu kavramı hikayeyi epik, yani destansı bir şekilde parçalı ve anlatıcı odaklı sunmak için kullandı. Yani şöyle, klasik tiyatroda her şey kesintisiz akar, başlar, gelişir, biter. Böyle ilerler klasik tiyatroda her şey. Epik tiyatroda ise olaylar parçalıdır. Sahneler arasına anlatıcı girer bazı zamanlarda. Ee, zaman atlamaları olur. Ee, hatta sahne değişmeden karakterler seyirciye dönüp e, doğrudan konuşabilir. Amaç zaten ne? İzleyicinin hikaye içinde kaybolmasını engellemek. Yani düşündürmek dedik ya, olay tam anlamıyla bu. Bundan ibaret. Ve gelelim yabancılaştırma etkisine. Almanca'da Verfremdungseffekt anlamıyla e, geçiyor. Yabancılaştırma efekti diye çevriliyor Türkçe'ye. Brecht'in en meşhur tekniği yabancılaştırma etkisidir arkadaşlar. Almanca adıyla dediğim gibi Verfremdungseffekt. Bu teknik seyircinin duygusal olarak e, fazla bağlanmasını engeller. Mesela ne yapılır bu etkide? Oyuncular sahnede e, rol yaparken bir anda karakterden çıkar ve seyirciye döner, bir şeyler söyler. E, dekorlar bilerek basit tutulur mesela oyunda. E, seyirci E, oyunun bir oyun olduğunu hissetsin diye. Oyun ortasında bir anda şarkılar söylenir, pankart açılır, e, projeksiyonla yazılar falan yazar. Böylece seyirci bu bir gerçek değil ama bu oyun bana bir şeyler anlatıyor diyerek düşünmeye başlatır. Tam anlamıyla budur yani. Gelelim Brecht'in oyunlarından örneklere arkadaşlar. Brecht'in ünlü eserleri arasında e, benim en çok bildiğim üç kuruşluk opera var. Sezuan'ın İyi İnsanları, ondan sonra Cesaret Ana ve Çocukları, Galileo'nun Yaşamı. Bunlar hepsi e, Brecht'in eserleri. Bu eserlerde de anlattığımız gibi kapitalizm eleştirisi, ahlak sorgulaması, toplumsal adalet gibi konular işleniyor. Ama her zaman izleyiciye hazır cevaplar vermiyor arkadaşlar. Brecht sorular sorduruyor. E, düşünmeye zorluyor. Zaten amacı da bu dedik ya. Sürekli düşünmeye zorluyor, düşünmeye zorluyor. Yani anlaması biraz zor. Şey, üç kuruşluk opera derken zorlanıyorum. Ferhan Şensoy'un çevirdiği bir oyun vardı. O da YouTube'da bulursanız onu izleyin muhakkak. Çok güzel. Üç kuruşunluk opera diye. Çok değişik bir şekilde yapmış Ferhan Şensoy. Gerçekten çok eğlenceli onu izlemesi. Yani özetle arkadaşlar, Brecht tiyatrosu bir düşünme alanı. Brecht tiyatroyu bir düşünme alanı haline getirdi desek daha doğru olur. Epik tiyatro ile seyircinin pasif değil, e, aktif bir izleyici olmasını sağladı Brecht tam anlamıyla. He, peki siz ne düşünüyorsunuz yani bu konuyla alakalı? Tiyatro sizi eğlendirmeli mi yoksa düşündürmeli mi? Ee, bununla alakalı yorumlarda buluşabiliriz. Eğer bu tarz tiyatro içeriklerinin devamını gelmesini istiyorsanız e, yorumlara yazabilirsiniz. Bizi takip etmeyi, beğenmeyi, abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize iyi bakın tekrardan. Görüşürüz. Bay bay.